Merhaba arkadaşlar, Boys Gamer'dan herkese merhabalar. Ben Görkem. Yanımda da Berk var. Ve bugün yepyeni bir seri olan yapı yapıp ya birbirimizle vs atma.
Merhaba arkadaşlar.
Ama ismini hala düşünmedik. Ama olsun, düşüneceğiz. Birinci bölümüyle karşınızdayız. Yanımda Berk var, söylemiştim. Berk
Merhaba arkadaşlar, ben de Boys Gamer'dan Berk.
söz. Şu an asıl skinlerimiz yok. Dandik dandik isimlerimizle girdik. Bakın ben göstereyim mesela. Berk'in şeyi, Berk ismi. Benim de Görkem. Bakın görünüyor. Tamam. Neyse şimdi başlayacağız. Bir yapı yapacağız. Orada yapıyla 15 yok. 10 dakika yapı yapacağız. 5 dakikada vs atarız. 15 dakikalık bir video.
Görkem 15 dakika yapı yapalım.
15 dakika fazla ya. O küçük bir barınak gibi bir şey yapacağız.
Tamam, başla o zaman.
Hadi başlayalım, bir dakika. Şu an saat.
Ben tuttum, sen rahat ol. Kronometre tuttum ben.
Başla. Ne alayım? Ha, o. Sonra başka.
Arkadaşlar kanalımızı yeni açtık.
Bu lazım.
Abone olursanız sevinirim.
Sonra başka ne alayım? Heh. Demir. Bak benim fikrimi lan. Kesin benim fikrimi çalacak. Başka bir tane de sandık.
Oğlum bak, bana çok Skype'den mesaj atıyorlar.
Tuzaklı sandık işte. Şimdi Skype'ı çevrim dışı yap. Ha şey, görünmez yap. Öyle hiçbir şey yapamıyorlar. Benim Skype genelde öyledir. Arkadaşlar ben işte böyle bir şey yapıyorum. Birbirimizin yapılarını görebiliriz. Çünkü yani vs atacağız. Önemli olan yapı değil. Ve yapı VS'yi kazanan kişi başlık, yani Minecraft, hani Minecraft yapı VS'leri gibi bir şey olsun diyelim. Mesela onda ismi yazılacak. Mesela Berk yazılacak ya da Görkem. Öyle şeyler yazılacak. Yani ödül o. Ama kendi aramızda bir ödül verebiliriz birbirimize. O da gizli yani.
Bir içecek ısmarlama falan olur.
Evet.
<laughs>
Aklıma bir şey geldi de videoda söylemeyeyim, fail olur.
Benim de geldi ama söyleme boşver. <laughs>
<laughs>
Düşündüğüm şeyi mi düşünüyorum acaba?
Aynen.
Videodan sonra konuşuruz. <laughs>
Aynen. Arkadaşlar biz günde 2 video çekeriz de siz abone olursanız daha çok video gelir.
Oo kastı doğru. Yani abone sayısına bağlı her şey.
Aynen.
Ama gene iki video gelir yani günde. Büyümek amaçlı. Kanalı büyütme amaçlı. Berk ne yapıyor ya? Neyse ben böyle yapayım.
Eyvah be, ben kafayı yemişim. Ne yaptım lan ben?
Meşale. Aha. Ti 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 di di. Ben böyle simetri hastası bir insan değilim. Böyle rastgele koyabilirim. Dur lan. Böyle rastgele yerleştirebilirim. Time set çek Berk. Bu arada şeyleri göstereyim bak. The Boys Gamers yazıyor. Ay burada Boys yazıyor pardon. Burada Gamers yazıyor. Yani lan kim yaptı bunu? Bunu ne dandik bir şey. Neyse boşver. Aa, arkadaşlar bu videoda niye böyle az konuştuk?
Aynen.
Hep Berk. Hep bak. Bütün ben yanlış yaptım. Kapıyı arka tarafa yapacaktım. Çat çat. Çat çat. Dur şunu şöyle yapayım. Şunu şöyle yapayım. Bir de üst kat. Ya şunu kaldıralım Berk.
Neyi?
Şu dandik şeyi. Ben üst kat yapacağım.
Lavı mı? Tamam ben hallederim.
Dur ben videoyu durdurayım.
Aynen.
Kaldırdığımızda dönerim. Görüşmek üzere. Görüşürük. Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kapattık oradaki, kaldırdık şeyi. Yağmuru da kaldır Berk. Yağmur kapa yağmuru. Hiç toggle moggle onunla uğraşamayacağım şimdi. Heh. Onu daha çok arttır. Heh.
Kapanıyor oğlum o.
Şunu şöyle yapacağım. Çit kapısını şöyle koyayım. Evet. Şimdi arkadaşlar ben buraya balkon yapacağım. İnşallah.
Ses gelmiyor sanki.
Allah kahretsin gelmiş.
Vallahi billahi midir. Tak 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 tak. Ya. Uf, hadi. Çok sıkıcı oldu video sanki.
Aynen ya, çok konuşmadık.
Hatta hiç konuşmadık. Berk, sen hiç konuşmadın. Sen konuş şimdi. Ben konuşamadım şimdi.
<laughs>
Konuşamadım çünkü böyle bir bep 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 oldum ben bir. Hadi konuş. Aa.
Ha, efendim. Ha. Arkadaşlar izlenme sayısına göre video sayısı artacak. Siz ne kadar çok izlerseniz biz de o kadar video yükleriz. Arkadaşlar biz bunu denedik Görkem'le önceden. Bir alıştırma yaptık. Ben Görkem'e çaktım. Görkem mikrofonun mu söktü? Sakın enterlama.
Neyi?
Boş ver.
Adam nereden gördü lan beni?
Yapacak bir şey yok. Görkem.
He.
Oğlum klavyeden çat çut çat çut geliyor.
<laughs> Adam zeki, kurnaz oğlum. Adamda para var. Para ne alaka bilmiyorum ama olsun.
Paralar.
<laughs> Olsun. Para adam, paralı adam, zengin adam yani, böyle hırsız girecek diye evine her sesi duyar. Bak ne kadar bağlantı yaptım.
Sen yaşama.
Müthiş bir bağlantı. Yaşamayın tamam. Ama biraz konuştuk da böyle bu olaylar. Nerede şerefsiz ya vallahi. Anladı çocuk. Ne yazdığımı gördün mü?
Hayır.
Görmedim.
Hayır.
Çünkü bir şey yazmadım. Videoda görürsün ne yazdığımı.
Görkem bir kapı yaptım var ya. Çok büyük fail.
Hani bakayım. Failler bizim işimiz. O bu ne lan böyle girilmiyor. Oha. Oğlum kapı yok. <laughs> Bak kesin bu yüzsüz bak.
Kapısı.
Geçen beraber alıştırma yapıyorduk böyle. Şey yaptı. Böyle yer altı yaptı. Benim şeyime geliyormuş böyle yer altından. Sonra yakaladım ben bunu. Hemen kapatacağım. Kapatacağım. Özür dilerim. Özür.
Hadi oradan. Ay ay.
Okullar da kapandı. Bu okulların ilk günü karnelerimizi aldık.
Oh mis ya. Okul ilk günü mü?
Aa, okulun son günüydü bugün.
<laughs> Faile bak be.
Okulun son günüydü işte. İzleyenler anlamadı sanki. İzleyenler keriz mi lan?
<laughs>
Keriz mi oğlum sen kime keriz diyorsun?
Sana dedim. Tamam gel.
Benim izleyenlerime asla kimse keriz diyemez.
Keriz dedim salak.
Anladı çünkü onlar. Belki anlamışlardır. Bir umut. Lan ne dandik. Ya seçeceğim, tövbe. Bak. Şunu şöyle yapıyor. Oğlum. Ha bunda iki tane varmış o yüzden. Bunu çok götürmüş. Burnum kaşınıyor bir dakika. Burnum kaşınıyor. Oh. Aha. Çok güzel yaptım. Bir de chest koyayım şuraya.
Benim burada bir taktiğim var Görkem, biliyor musun? Lan. Lan. Götoş.
Hı.
Ha.
Fırın. Fırın ne işime yarayacaksa? Ocak mıydı lan o? Ha ocaktı değil mi?
Utanmadan doğal gaz diyeceğim.
Ha diyeceğim. Bu ne lan?
Bay gaz diyeceğim.
Oğlum üçüncü katı çıktın lan sen. Oha büyük yapmış. Bu kesin beni yenecek bak. Benim eve bakın gençler. Benim mimarim kötü.
<laughs> Benim mimar çakıyor, savaşçı çakıyor.
Ama kapışmada gelin. Kapışmada gelin yani. Her türlü vs yani. Bak şimdi.
Arkadaşlar Görkem'le amaçsız server kuracağız.
Allah kahretsin.
Server IP'sini atarız.
En yakın zamanda şey de gelir. Hunger Games. Aa benim kütüm bitti. Oh, dur lan burada. Ha neyse. Dur ben 2'yi alayım. Allah kahretsin. 2 2 9 9. Bunu alayım, bunu alayım, bunu alayım. Bunu da Berk'e vereyim.
Görkem sen hala evde tek misin?
Evet.
Evde tek başına. <laughs>
Berk, sana bir hediye aldım.
Çiçek.
Hayır.
Ne?
Al.
Eyvallah.
At zırhı. <laughs> Paşa paşa kullan.
<laughs>
<laughs> Dur lan bunları.
Görkem.
He.
Sana bir hediye aldım, getireyim mi?
Getir lan.
İstiyor mu? Ballı mı istiyor, sade mi?
Siz git. Döverim seni.
Ha, dur dur. Ballı mı sade mi?
Hiçbir şey istemem ben.
Al bak Görkem, tercihini yap.
<laughs>
Bak bu sade, bu da ballı. Sokarsın. <laughs> At at at.
Aa, Blaze çubuğunu bana veriyor.
Sokarsın oğlum.
İşte mal mal şakalar. Ama benim mal. Dur şunları şu tarafa atayım. Çuu çuu.
Pardon Görkem. Kardeşim.
Bir bok olmaz. <laughs> Biz böyle alışığız şaka. Makara kara.
Caka çocuğuyuz.
Aa, ne alacağım? Heh, ok. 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 Bayağı ok lazım bana.
Buradan bana Skype'tan mesaj atan Melih'e selamlar.
Aynen bak ismini de verdik. Çocuk ünlü olacak şimdi.
Hayır.
Vay çocuk ünlü olacak ya. Yay. Yay. 2 tane alayım ben. Ya da 3 yeter.
Görkem beni evi bitirdim sen.
Ben de bitirdim.
Abi istersen ben Eyfel Kulesi bile dikerim yani, benim için sorun yok.
Bu yüzsüz er boku yapıyor ama benim demir parmaklıklarım çok işe yarıyor. <laughs>
Göreceğiz şimdi.
Oğlum bu ne lan, bu kadar aralıktan kim sokar? Johnny Sins bile sokamaz oradan. Allah'ım ya.
Gel gel. Ne yaptın aga sen ya? Çocuk ne alaka lan?
Ne bileyim, aklıma geldi.
Benim ev çok karanlık oldu ya.
Ben bütün ışıkları açtım.
Işık mı var lan senin evinde?
Ha yok, ben orta çağda yaşıyorum.
Ha,
Amına koydum sana.
salak. Ben gerçek ev demedim.
<laughs> Ha ben zannettim gerçekten. Dur lan, time set çekeyim. Set day. Bu ne? Buradan tövbe. Haydi bakalım şimdi ben bunları alayım da. Tahta kılıç vardı değil mi?
Aynen öyle. Ya bence kapışmayalım öyle ya.
Kapışalım oğlum, bu ne lan, benim eve bak. Kaç dakika oldu video? 42'de mi başladık?
Ben
Yok, biraz durdurduk.
42'de başladı. 45'te açtık.
Kaç dakika oldu?
15.
Tamam hadi 5 dakika savaşalım.
Bekle. Herkes son şeylerini yapsın.
Ben yaptım.
Bekle lan beni.
Bir de yemek alayım ben.
Bekle ben de chest sandık olayları.
Bakayım. En doyurucu yemek. Çiğ somon balığı.
Bir dakika Görkem.
Bir de lazım olur. Ya neyse hile yapmayayım hadi.
Görkem.
Heh.
Hile yapma bak.
Deri set diziyorum ben kendime.
Tam herkes deri.
Bir de dur.
Görkem. Görkem.
Ne?
Okula sonsuzluk bak.
Al sen bas. Benimkine bas.
Ben niye bakıyorum lan?
Ne olur bassan öleceksin mi? Öl.
Yeah.
Bir dakika. Kara.
Tahta kılıç bir de deri set.
Aynen.
Görkem.
Hı.
Otlar çeksene bu gece.
Tamam. Sen sırf sen istedin ya.
Oğlum evde tek değil misin sen? Arkadaşlar Görkem evde tek olduğu için lambaların hepsini yaktı.
Ha yaktım.
Korkuyor musun şu an Görkem?
Hayır. Ha yaktım. Dur lan. Biri mi geldi? Yok gelmemiş. Bu akşam maç vardı ya. Ben onu izleyecektim de neyse video çekiyorum. Bak sizin için. Hepsi sizin için.
Hadi Görkem başlayalım artık dostum.
Dur. Bana.
Bana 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 kalmadı ya.
Bir de deri. Şunu alayım.
Oğlum ben sana tek atarım lan. Görkem bu videoyu koy tamam mı?
Hı. Tamam. Hadi başlayalım.
Dışarı çıkma da var tamam.
Bir dakika. Var. Tamam.
Ben yemek alıyorum.
Bir dakika ya bir dakika. Heh, mavi. Ne tamam okey. Bak.
Dur bir de şey alayım ben. Tahta kılıç. Ya Taha yazdım.
Hadi.
T M T 0. Okey.
Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar kapışıyoruz. Üst kat mı?
Aynen kapışıyoruz.
Tamam. 3'te biter.
Tamam. Oha! İlk öldüren kazanır.
Tamam hadi. Görkem bir şey diyeceğim. Bir dakika dur dur. Görkem.
Heh.
Dur sıkma bir dakika. Arkadaşlar kusura bakmayın bir dakika. Son kontrollerimi yapıyorum Görkem bir dakika.
Tamam hadi ya. O kadar önemli değil hadi. Öleceğiz anasını. Ya, hadi oğlum video uzuyor.
Tamam bir dakika ya.
Ben renderliyorum bunları hepsini.
Ben de renderlarım, benim için sorun yok.
Oha cızırtının. Ya hadi ya. Çok mu önemli?
Tamam hadi.
Bok döşedi orayı.
Hadi başla. Ya yiyeceğim kesin yenildim ya.
Ben ikide bir fırını açıyorum. As. Ya
Lan ok yok. Aa sonsuzluk sandım ok gitti. Lan okum yok.
benim de şu sandıklar.
Hadi bak herkes bir dakika son kontrolünü yapıyor. Arkadaşlar kusura bakmayın.
Şu sandıklar ne dandik bir şey. Oha bir sürü ok var yani. Neyse alayım.
Hadi Görkem.
Dur şunu. Bir iki dakikada şeyi kapa. Lan bu değil. Yağmur kapa.
Görkem sesini de boyamışsın.
Evet ola.
Hadi.
T M 0. Dur yemeği koyayım ben.
Uf eşya.
Vay şerefsiz.
Lan bizim iniş neredeydi lan? Kaç kalbin var?
Full.
Oğlum nerede olurdu?
Ne?
Bekle, aşağı iniyor.
Sen üst kata mı çıktın? Üst kat. Oğlum bir üst doğrudur lan. Al.
Aşağı gel.
Tamam. Ama sıkma, bekle.
İndiğin gibi yakacağım kafanı.
Bok yesin. Sen nereden vuruyorsun göremiyorum ki.
Çok sekiyor ya bu.
Ha, keleş değil mi bu?
Hayır lan salak, harbi bak. Benim burası kötü olmuş. Ondan sekiyor. Allah. Uf. Çok az kalbim kaldı.
Çıksana lan.
Çıktıktan oldu lan.
Ha, shift'e basarak nenem de çıkar.
Kaç kalp?
2 eksik.
Sen de mi yedin lan?
Ha.
Ya çok yedim ben bugün. Hadi kılıç.
Ya yetim. Tamam lan gel çık dışarı. Çık. Neredesin?
Arkandayım. Yeah! Vay elmas, elmas çok güzelmiş.
Takmadım salak. Ben almıştım onları, sonra kullanmadım.
Attım yere itemlerini.
Lan. Evet arkadaşlar, işte bugünün kazananı bu Berk. Görüşmek üzere. Görüşürüz.